Oturumun son konuşması ışıksız kavşaklarda yayaların karşıdan karşıya geçiş davranışlarıyla yaya taşıt çatışmaların incelenmesi adlı bildiriyi Yalçın Alver hocamız sunacak. Diğer bildiri yazarı ise Pelin Önelçin. Buyurun hocam.
Merhaba, İsmim Yalçın Alver, Ege Üniversitesi'nden katılıyorum. Bu bildiriyi de uzun yıllardır benimle birlikte çalışan doktor araştırma görevlisi Pelin Önelçin'le birlikte hazırladık. Tabii yemek kokuları da geliyor dışarıdan. Yemekten önceki son sunum. O yüzden çok uzatmadan <laughs> hızlı bir sunum yapacağım. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi bildirimizin başlığını burada görüyorsunuz. Tabii biz Sayın Önelçin'le birlikte yaklaşık 10 yıldır yayalar üzerinde çalışıyoruz. Neden yayalar üzerinde çalışıyoruz? Çünkü yayalar aslında ulaşımın çok önemli bir parçası. Yani bizim bildiğimiz bütün ulaşım türlerinin aslında başında ve sonunda bir yaya ulaşımı var. Dolayısıyla eğer engelli değilseniz kaçınılmaz ulaşım içinde yer alması gereken çok önemli bir bölüm yaya ulaşımı. Ve dünyada da yaya ulaşımı üzerine maalesef diğer ulaşım türleriyle birlikte baktığınızda çok az çalışma var. Yani onlarla kıyaslarsanız yaya ulaşımı hep daha böyle kenarda tutulmuş bir parça. Türkiye'de de maalesef bu böyle. Yaya ile ilgili çalışılan veya çalışan hoca sayımız oldukça az. Biz de hani yaya güvenliğine bakalım, yayalara bakalım diye bir süredir, bir süre derken yaklaşık 10 yıldır da yayalarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çalışmamızda bir temsili güvenlik ölçütlerinden de bahsedeceğim. Çünkü güvenlik dediğimizde özellikle yaya araç çatışması, bu araç araç çatışmasında da çok kullanılıyor. Temsili güvenlik ölçütleri kullanılıyor. Nedir kısaca değineceğim ve çalışmamızdan bahsedeceğim. Tabii dediğim gibi yayalar, neden yayalar? Çünkü yayalar aslında ulaşımın en savunmasız parçası. Yani yayalar her zaman aslında çok varlar, trafik içinde varlar, ulaşım türlerinin başında sonunda mutlaka varlar. Hatta çoğunluğunda, işte biraz önce Utku Bey de söyledi, İzmir'de de baktığınızda ulaşım türleri içinde %25, 30, 35 paya sahip bir ulaşım türü. Ve yayalarla ilgili yapılan çalışmalarda mutlaka yaya güvenliğinde dikkate alınması lazım. Tabii çalışmanın amacı yaya davranışlarını incelemek, yaya taşıt etkileşimini incelemek, bir de riskli yaya taşıt çatışma oranlarına bakmak. Biz ışıksız kavşaklarda çalıştık. Neden? Çünkü ışıklı kavşaklarda aslında siz ışıkla, yani trafik sinyaliyle yayayı bir şekilde koruyorsunuz. Tabii burada da sıkıntı var. İşte dönen araçlar özellikle sorun yaratabiliyor yayalar için. Ama sinyalizasyon yoksa bu daha büyük bir problem haline geliyor. Tabii biz genellikle Türkiye'de de maalesef yaya geçidi olan yerlerde yaya önceliğini göremiyoruz.
Kavşaklarda da farklı yönlerden gelen araçlarla bu problem biraz daha artıyor. Şimdi tabii trafik kazaları önemli. Kazalar içinde yayalar önemli dedik. Çünkü yaya kazalarında genellikle yayalar ciddi hasar alıyorlar bundan. Pek çoğu yaralanmayla, ciddi yaralanmalarla ve ölümle sonuçlanıyor. Dolayısıyla da yayalara bakmak lazım. Tabii trafik kazası meydana gelmeden bir bölgenin trafik güvenlik analizini yapmak da önemli. Yani sadece kaza sonuçlarına bakarak ilerleyemiyoruz biz. Neden? Çünkü bir kere kazalar her zaman her yerde olmuyor. Az sayıda kaza oluyor. Veya elde ettiğiniz bu kazalarla siz gerekli veriyi toplayamamış oluyorsunuz ve istatistiksel analizler yapamıyorsunuz. Veya yeni oluşturacağınız bir kavşakta, bir yolda ne olacak bunu bilemiyorsunuz. Ama temsili güvenlik ölçütleri bu anlamda bize yardımcı oluyorlar. Ve bu temsili güvenlik ölçütleriyle biz kazalarla ilgili bilgi sahibi olabiliyoruz. Bu çatışmalarla ilgili, daha doğrusu araç araç veya yaya araç çatışmaları ile ilgili. Şimdi burada baktığımızda özellikle işte trafik çatışma tekniğinden bahsediyoruz. 67 yılında aslında hayata geçirilmiş, yani 67 yılından beri konuşulan bir şey. Bu trafik çatışma tekniği Perkins ve Harris tarafından geliştirilmiş. Bir trafik çatışması iki veya daha fazla yol kullanıcısının konum ve zamanındaki doğrultularını değiştirmedikleri takdirde çarpışma riski doğacak şekilde birbirlerine yaklaştığının gözlemlenmesi olarak tanımlanıyor aslında. Burada tabii temsili güvenlik ölçütleri devreye giriyor. Temsili güvenlik ölçütleriyle de biz bunları anlamaya çalışıyoruz. Burada temsili güvenlik ölçütleri içinde iki kriter var. Bunlardan birisi kaza olaylarında doğrudan bağlantılı olan trafik çalışmalarından türetilmeli bu temsili güvenlik ölçütleri. Bir diğeri de trafik çalışmalarıyla ilgili potansiyel kaza sıklığı veya şiddeti arasındaki ilişkiyi bazı pratik yöntemlerle ölçülebilir olmalı. Tabii pek çok temsili güvenlik ölçütü var ama özellikle biz yaya ve araç çatışmasından bahsediyorsak bizim burada kullandığımız temel olan ihlal sonrası süre olarak adlandırılıyor. Şimdi burada iki durum var. Ben bu iki durumu size göstermek istiyorum. Birinci durumda burada görebilirsiniz. Yaya ve araç bekliyor. Yaya araç gelirken güvenli bulmuyor bu durumu ve araç önce geçiyor. Daha sonra yaya karşıdan karşıya geçişini tamamlıyor. Tabii buradaki süreler işte yayanın kaldırım kenarına geldiği süre, aracın geçtiği ve diğer kaldırıma yayanın ulaştığı süre. Bir diğer durum, yaya buradaki geçişi güvenli buluyor kendisi için. Ve bu durumda da önce yaya karşıdan karşıya geçiyor.
Şurada gördüğümüz gibi daha sonra da araç geçişini tamamlıyor. Tabii bu geçişler arasında işte aracın kabul ettiği uzaklık veya mesafe, bunlar önemli. Yani gelen araç hangi uzaklıktayken bu geçişine başlıyor ve hangilerini reddediyor, hangi araç tiplerinde bunları reddediyor. Bunları anlamak önemli. Bizim çalışmamız İzmir'de iki bölgede yapıldı. İki farklı bölgeydi. Pek çok aslında farklı bölgede de çalışmamız var. Bu bildiri için biz bunlardan iki tanesini dikkate aldık. Birisi Bornova Özkanlar, diğeri de Bornova Stadyum bölgeleri. İkisi de Bornova'da aslında. Yani tabii ki şunu söyleyebilirsiniz. Yani bu çalışma bütün İzmir'deki yaya karakteristiğini yansıtır mı, yansıtmaz mı? Ama genelde hani baktığımızda yaya hareketi bol olan ve ışıksız kavşak arıyoruz. Bunu bulmak da zor bugünlerde. Yani genellikle yaya ve araç hareketi çoksa sinyalizasyon koyulmuş çoğu yerde. Sinyalizasyon olmayan noktaları yakalamak, işte bu iki kavşakta gerçekten sinyalizasyon yok ve ciddi bir yaya hareketliliği vardı. Bu iki kavşağa ait şöyle bakarsak, birisindeki yaya geçidi uzunluğu 11 metre, diğerindeki 4 metre. Yaya geçitlerinin genişlikleri de biraz farklı. Birisi 4.4, birisi de 4.1 metre. Biz burada zirve saatte ve zirve dışı saatte gözlemler yaptık. Birer saatlik gözlemler yaptık. Ve binin üstünde yaya geçişi gözlemledik. Şimdi tabii yayayı gözlemledikten sonra neye bakıyoruz? Burada bir anket yok. Bu tamamen gözlemsel bir çalışma. Bir kere geçen yayaların kamera kullanıyoruz bu çekim şeylerde, çalışmalarda. Bazen mümkünse hem drone'la havadan görüntü alıyoruz, hem de tripodlarla görüntü alıyoruz. Tripodlar bazen normal tripodlar, bazen de bizim 9 metre, 9,5 metreye ulaşan yüksek tripodlarımız var. Onlarla görüntü alıyoruz. Neyi bulmaya çalışıyoruz? Yayanın cinsiyetini görüntüden çıkarıyoruz. Yaklaşık yaşını çıkarıyoruz. Burada da tabii yaklaşık yaş çıkarıyoruz. Yani genç, orta ve yaşlı şeklinde. Çünkü bütün yaya çalışmalarında bu böyle. Hani gözlemle çok daha böyle detaylı bir ayrım yapmanız mümkün değil. Yük taşıma durumuna bakıyoruz. İşte sırt çantası, elde poşet vesaire böyle bir yük taşınıyor mu, taşınmıyor mu? Yayalar tek mi geçiyorlar, grup halinde mi geçiyorlar? Buna bakıyoruz. Hangi tür taşıt yaklaşırken geçiş yapıyorlar veya geçişi reddediyorlar, buna bakıyoruz. İşte motosiklet, hafif ticari, otomobil veya ağır vasıta, otobüs gibi. Kaç tane aracı reddettiklerine bakıyoruz. Yani kaldırım kenarına geldikten sonra geçişe karar verinceye kadar kaç aracı reddediyorlar, buna bakıyoruz. Kabul edilen taşıtın konumuna bakıyoruz. Yani karşıdan karşıya geçiş yapıyorlarsa araç o anda hangi konumda, hangi uzaklıkta.
Bunları yapıyoruz. Tabii burada biz genellikle bir hava görüntüsü alıyoruz. Bu hava görüntüsü üzerinde bir grid oluşturuyoruz. Literatürde bu gridler 3,5'e 3,5 metrede yapılıyor ama 1'e 1 yapmanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz. Biz özellikle böyle kısa mesafeli, hızın düşük olduğu yerlerde daha hassas ölçümler yapmak anlamında. Burada 1 metreye 1 metrelik bir grid oluşturuyoruz ve buradan işte araçların konumlarını, yayanın konumlarını tespit ediyoruz. Şimdi tabii burada yayadan karşıdan karşıya geçişlerinde çoklu regresyonla işte biraz önce saydığım bizim elde edebildiğimiz işte yük taşıma durumu, grup halinde geçiş, yaş gibi değişkenlerin etkilerine bakmaya çalışıyoruz. Bunlar ne kadar etkili diye. Burada biz ihlal sonrası süreyi kullanıyoruz. Genellikle yaya ve araç çatışmalarında da kullanılan bu ihlal sonrası süre. Bunun hesabında iki durum var. Birisi biraz önce gösterdiğim aracın önce geçmesi, bir diğeri ise yayanın önce geçmesi. Şimdi ihlal sonrası süre için kabul edilmiş eşik değerleri var genellikle literatürde. Birincisi 20 saniye. 20 saniye. 20 saniyenin üstü zaten hani ciddi bir durumu belirtmediği düşünülüyor. Bir tehlike oluşturmadığı düşünülüyor. 5 saniyenin altı riskli olarak aslında ele alınıyor. 1,5 saniyenin altı da çok riskli olarak alınıyor. Yani bu ikisi arasındaki süre 1,5 saniye ise. Yani düşünün, siz geçiyorsunuz, hemen 1,5 saniye sonra da araç sizin bulunduğunuz konumdan geçiyor. Bu çok riskli görünüyor. 5 saniyede yine riskli olarak adlandırılıyor. Bu ikisine de baktık biz çalışmamızda. Şimdi şöyle bulgulara bakarsak burada baktığımız 1312 yaya var. Yani aslında yaya çalışmalarının en sıkıntılı yanı veri yanı. Çünkü yaya çalışması dediğiniz çalışmada işte yaptığınız iki kavşakta zirve saat için bir, diğeri için bir, 2 saat, toplam 4 saatlik çekimi onlarca saat belki izliyorsunuz. 1312 yayanın işte hangi aracı kabul ediyor, baş bakıyorsunuz, geri sarıyorsunuz, tekrar <laughs> seyrediyorsunuz, geri sarıyorsunuz. Ciddi bir iş yükü var burada. Bunu görüntü işlemeyle yapmak üzerine de çalışıyoruz ama bu biraz zor oluyor. Özellikle işte yayanın konumunu algılamak, grup halindeki yayaları ayırmak veya yaş cinsiyeti çıkarmak oldukça güç. Şimdi baktığımız yayalarda bizim %43'ümüz yaklaşık kadın, %56'sı erkek, genç yetişkin ve 65 yaş üstü diye ayırdığımız grupta da dağılımları burada görebilirsiniz. Yük taşıma ve grup halinde geçişle ilgili dağılımlarımız da burada var. Bu bizim gözlemlediğimiz bölgeye has tabii özellikler. Şimdi tabii yayaların ortalama karşıdan karşıya geçiş hızları da çok önemli. Türk standartları genelde 1,4 metre bölü saniye olarak kabul ediyor bunu. Ama sinyal süresi belirlemede özellikle siz bu 1,4 metre bölü saniyeyi alırsanız, ki orada bile almıyoruz aslında. Biz genelde hep araçlara bakıyoruz. Yani araçları nasıl daha hızlı geçirebiliriz, hizmet seviyesini, kavşağı nasıl yükseltebiliriz'e bakıyoruz. Ama özellikle Çok şeritli yollarda yayaların karşıdan karşıya geçmesi için de yayalar bu karşıdan karşıya geçişi en azından sinyal süresi başladığında başlasalar karşıya geçişlerinde tamamlayabilecekler mi? Yaya yürüme hızıyla çok ilişkili bu. Tabii yaya yürüme hızı da farklı gruplar için değişiyor. İşte genç mi, yaşlı mı, yük taşıyor mu, grup halinde mi yürüyor? Bununla ilgili yürüme hızlarımızı burada görüyorsunuz. İşte kadın erkek farklı gruplar için. Bu yürüme hızları hani ortalamalarına baktığınızda 1.4'ü buluyorsunuz. Ama %15'lik hızlara baktığınızda ki genelde literatür bunu kabul ediyor. Yani %15'inin daha yavaş geçtiği hıza baktığınızda 1.4'ü biz Türkiye'de pek yakalayamıyoruz. Yani yaşlılarda özellikle bu 1'in altına inerken genelde de işte 1, 1.1 metre bölü saniye civarlarında oluyor. Bunu da aslında önemli, bunu dikkate almak lazım. Yani yaya yürüme hızını anlamak anlamında ve planlamaları yaparken, özellikle sinyal sürelerini ayarlarken. Şimdi tabii burada bir genel bir hani bir regresyon bağıntısıyla biz bunu inceledik. Bunların etkilerini inceledik. Birbirleriyle olan ilişkilerine baktık. Genellikle hani kullandığımız değişkenlerin birbiriyle ciddi bir korelasyona girmediğini gördük ve baktığımızda da işte burada grup büyüklüğünün, cinsiyetin, yaşın, yük durumunun etkisi var. Tabii burada bir tek pardon, şöyle yük taşıma durumunun bu modelde anlamlı olmadığını görüyorsunuz. Yani yük taşımanın ciddi bir şeyi yok. Anlamlı bir etkisi yok. Şimdi asıl güvenlikle ilgili baktığımız şey de o biraz önce söylediğimiz ihlal sonrası süreye baktığımızda hani demiştik ya 20 saniye altını biz dikkate alıyoruz. Burada 5 saniye altı risklidir. 1,5 saniye altı çok risklidir. Burada durum ne? Şimdi buna bakmak için de biz dediğim gibi ihlal sonrası süreye baktık. İhlal sonrası süreyi de o 1300 küsur yayadan 126'sıyla yaptık. Çünkü burada bazen yayalar hiç araç yokken veya araç 30 metreden daha uzaktayken, ki bizim kameralarımız bu ancak 30 metreyi net görebiliyordu. Onları risksiz olarak kabul ettik. Hiç araç yokken geçen yayaları da risksiz olarak kabul ettik ve 126 yaya kaldı bu 1300 küsur yayayı incelerken baktığımızda. Bunlardaki oranlara baktık, işte araç kabullerine baktık. Burada gelen aracı kabul etme oranlarına baktığımızda araç tiplerine göre çok ciddi bir farklılık görmüyoruz. Tabii ki yine şöyle bakarsak işte otomobilde 3.57 saniye, minibüs 3.5, kamyonda biraz yüksek 4 saniye, motosiklette de 3.45. Tabii bunun sebebi şu, bunlar aslında şehir içinde yollar, hız sınırları yaklaşık 30 km bölü saat olan yollar. Bu çalışmada koymadık ama farklı bir çalışmada onu da yapıyoruz. Hızı da, araç hızını da dikkate alarak bakıyoruz. Orada araç hızlarının ortalama işte 20, 15-20 km bölü saatler civarında olduğunu düşündük. O yüzden bu araç tiplerine göre farklılık çok ciddi çıkmadı. Ama araç hızının yüksek olduğu yerlerde daha önce yaptığımız çalışmalarda araç tipinin de önemli olduğunu görmüştük.
Şimdi dediğim gibi hızlıca toparlamak istedim. Belki varsa sorularınıza cevap veririz. Sonuçlara baktığımızda şimdi iki adet ışıksız kavşak inceledik. Söylediğim gibi neden ışıksız kavşak? Çünkü ışıklı kavşaklarda biz yine yayayı koruyoruz ama ışıksız kavşakta yaya kendi kararını veriyor. Yani geçmeli miyim, geçmemeli miyim kararını veriyor ve karşıdan karşıya geçerken nasıl davranıyor bunu anlamak istedik. Burada çatışmalardan elde edilen işte ihlal sonrası sürelere baktık. 1,5 saniyenin altı çok riskli, 5 saniyenin altında riskli olarak değerlendirmiştik. Elde ettiğimiz bu 126'da %70'i riskli çıkarken %5, 5,5'u yaklaşık çok riskli olarak değerlendirilecek şekilde çıktı ki burada araç hızları oldukça düşük aslında. Kaza şiddetiyle ilgili tabii tahminde bulunmak için sadece ihlal sonrası süreyi konuşmak yeterli değil. Çünkü burada araç hızlarına da biraz önce söylediğim gibi bakmamız lazım. Araç hızlarında dikkate alan farklı teknikler var. Onlarla da yani temsili güvenlik ölçütleriyle de, ki temsili güvenlik ölçütleri aslında işte kazadan kaçınma süresi gibi daha çok araç-araç etkileşimlerinde kullanılıyor ama yaya araç etkileşiminde de bunları kullanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki burada bir diğer nokta ise tabii bu çalışmaların aslında kentin farklı bölgelerinde ve farklı kentlerde de yapılarak özellikle yaya araç etkileşimlerinin nasıl olduğu, yaya yürüme hızlarının tespit edilmesinin anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben dediğim gibi yemekten çok sizi <laughs> alıkoymak istemiyorum. Hızlıca burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncesinde yalnız çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Selim Hocam açtı konuyu. Ben de aslında <laughs> değineyim diyordum ama yani bazı konular özellikle proje önerilerinizde çok dikkate değer bulunmuyor. Aslında sizce belki değerli, önemli konular. Ben açıkçası şunu söylemek istiyorum. Biz ulaştırmacılar olarak birbirimizi biraz gaddarca eleştiriyoruz diye düşünüyorum bu proje kabullerinde. Yani biraz daha geniş olup aslında umut vadeden, ışık vadeden projeleri kabul edilse daha iyi olur diyorum. Çünkü diğer anabilim dallarında bunun böyle olduğunu görüyorum, şahit oluyorum. Arkadaşlarım var, benim eşim de akademisyen. Ama ulaştırmada biz biraz daha gaddarız yani böyle projeleri değerlendirirken. Belki umut vadeden projelere biraz daha şans verebiliriz. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkür ederim hocam. Görevimi suistimal ederek ilk soruyu ben sormak istiyorum. <laughs> Burada bağımsız değişken olarak hızı aldınız. Değişik yük, ondan sonra yaş ve değişik şeyler var değil mi?
Burada hız yok hocam.
Efendim?
Burada hıza bakmadık.
Yok ya bağımsız değişkeniniz nedir? Ya yaptığınız regresyon analizinde?
Yaptığımız, pardon.
Burada.
Regresyon Burada yaya hızına doğru söylüyorsunuz. Yaya hızına baktık.
Yaya hızına bakıyorsunuz.
Yaya hızına bak. Ben pardon araç hızı olarak.
Yani bu veriyi kullanarak aslında bir yayanın geçip geçmeme kararını da bakabilirsiniz, öyle değil mi?
Evet,
0-1 yani bir lojistik regresyon yaparak çok da ilginç olabilir.
ona da bakıyoruz hocam ama işte orada yine belli kabuller yapıyorsunuz. Yani geçip geçmeme kararı araç ne kadar uzaktayken geçip geçmeme kararına dönüyor.
Hı.
İşte orada da belki biraz önce söylediğim o 1,5 saniye ve 5 saniyeyi alıp bu şekilde de model kurabiliriz.
Hı. Hı. Tamam. Daha sonra bence detaylı konuşalım. <laughs> Buyurun.
Merhaba, ben Profesör Doktor Serhan Tanyel, 9 Eylül Üniversitesi. Bir iki katkı vermek istiyorum. Yalçın Hoca'nın bulmuş olduğu bulgularla alakalı, özellikle yaya hızı ile ilgili. Türkiye'de özellikle sinyalizasyon çalışanları herkes gayet iyi bilir. Yani yayalara ayrılmış olan süreyi genelde biz kayıp süre olarak algılama gibi eğilime sahip oluyoruz. Yurt dışında, yani Türkiye'de 1.4 metre bölü saniyelik hız çok yüksek bir hız. Bu genelde genç grubun yapmış olduğu bir hızdan söz ediyoruz demektir. Yurt dışında yanılmıyorsam Amerika'da bazı gördüğüm çalışmalar 1.2 metre bölü saniye ki yaşlı popülasyonu fazlaysa bu popülasyonun oranında bu hızın düşmesi gibi bir sonuç ortaya koyuyor. Ben de yıllar evvel, ben bilmiyorum belki Yalçın Hoca incelemiştir, bir yüksek lisans tezi bitirtmiştik. Orada da bulduğumuz bulgu şuydu. 1 metre bölü saniye %15'e falan karşılık geliyor. Dolayısıyla biz çok basit bir şey yapmamız gerekiyor. Platform uzunluğunu bilmemizde yarar var. Onu bildiğimiz zaman her birini bir saniye verdiğimizde zaten yeşil süreyi, yayalar için geçerli olan süreyi elde etme şansına sahip olabiliyoruz. Verilerinde bir şey dikkatimi çekti yalnız. Şeye geri gelebilir miyiz? Hani ortalama hızları %15 olan hızların bulunduğu yere. Bir tablo vardı daha geride olsa gerek.
Pardon. Pardon ben ileri.
Orada özellikle toplu geçişler çok önemli bir değer. Yani grup büyüklüğü hani tek olunca 1,12, iki daha fazla olunca 1,02 ama belki daha kalabalık bir grubu gördüğünüzde daha düşük hızlarla da karşılaşabilme şansınız olacak. Çünkü birbirlerini etkileyecekler.
Evet.
Karşı yönlerden, farklı yönlerden gelenlerin birbirleriyle çarpışma olasılıkları da var. Onu da belki denemek lazım. Bir de ışıksız kavşaklarda yol kenarında bekleme sürelerinin geçme kararına ne kadar etkili olduğunu, hani aslında bir nevi bir kritik aralık kabul değerini de belki belirlemekte ilerideki çalışmalarda yarar olacağını düşünüyorum.
Doğru.
Benim katkım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim hocam. Dediğiniz gibi biz özellikle bu bekleme süresini ve kabul, yani geçen süreyi dikkate alıyoruz ama bu çalışmada bunu sunmadık hocam.
Onur hocam.
Hüseyin Onur Tezcan, İstanbul Teknik Üniversitesi. Yalçın Hocam gayet güzel bir sunumdu. Çok ilginç bir konu. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Çok kısa bir sorun var.
İhlal sonrası süreyi tanımlarken iki durumdan söz ettiniz. Araç önce geçerse, yaya önce geçerse diye orada gösterdiğiniz.
Evet.
Ama tabii ki herhalde buradaki yayalarla ilgili olan ihlal sonrası sürede aracın önce geçme durumu o 126 yaya içerisinde ha yok.
Yok, yok hocam. Yok. Onu farklı şey, Serhan hocamın söylediği onu farklı şekilde, yani araç kaçıncı aracı kabul ediyor, ne kadar bekliyor.
Sanki
Onunla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Orada onu değerlendiriyoruz.
ha yok, ben orada onu görünce öyle bir şeyiniz var mı diye.
Ama yok, haklısınız. Biz hani iki durum olduğunu ben göstermek istedim. Yani iki alternatif var bunun için. İhlal sonrası süre hesabında. Onun için teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Başka soru yoksa var. Buyurun. En son sorumuz olsun.
Erdem Doğan, Kırıkkale Üniversitesi. Yalçın Hocam teşekkür ederim. Ben de bu konuyla ilgili bir süredir ilgileniyorum. Özellikle bu konuda hani terimler konusunda da katkı verdiğini düşünüyorum. Yani çünkü baktığımız zaman Türkçe terim karşılıkları bunların tam oturmamış gibi düşünüyorum mesela. Vekil güvenlik ölçütleri vesaire diye de direkt çevrili oluyor.
Evet.
Bir diğer sorum da bu özellikle eşik değerleri, yani 1,5 saniye ve 5 saniye olarak belirttiniz ya hocam.
Evet.
O konuda da ciddi bir literatürde tartışma olduğunu ben gözlemledim şahsen. Yani bu konuda da sizin çalışmanız özellikle Türkiye şartları için bu eşik değerlerin belirlenmesinde önemli bir katkı vereceğini düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum. Yani ben sadece bildirmek istedim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Tamam. Evet, başka soru yoksa oturumu kapatabiliriz. Herkese teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şimdiden afiyet olsun.